Meinkarakterinize kesinlikle almanız gereken kostümler. Part 2. Part 3'ün gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Neyse, videoyu çekelim. Arkadaşlar, bir bende olmayan ama çok sevilen bir kostüm. Serseri Mortis. Mortis oynuyorsanız kesinlikle alın arkadaşlar. Ben almıyorum çünkü arkadaşlar bana bu şeytan Mortis çıktı zaten. Neyse, diğer karaktere geçelim. Arkadaşlar, Dynamike'da da var. Bende yok arkadaşlar, ben alamadım. Ama Tango Mike kesinlikle almanız lazım arkadaşlar, Mike oynuyorsanız. Çok çekici. Arkadaşlar, bayağı güzel gözüküyor ve vuruş efektleri de bir o kadar da iyi. Sıradaki kostümümüz Haydut Crow. Arkadaşlar, Crow oynuyorsanız kesinlikle almanız lazım. Çok güzel bir kostüm kendisi. Arkadaşlar, sıradaki karakterleri ve Lawrie. Oynuyorsanız kesinlikle Arızaları ile Lawrie'yi almanız lazım. Ben de melekleri ile Lawrie olduğu için ben almıyorum. Arkadaşlar, bir diğer kostüm ise Yıldız Shelly. Arkadaşlar, normalde ben Dansöz Shelly daha iyi ama neden diye soracaksınız. Dansöz Shelly mağazada yok herhalde. Öyle biliyorum. Ama Yıldız Shelly bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar ve dükkanda var. Arkadaşlar, normalde 5 tane yapacaktım ama sonuncusunu da yapayım. Yani 6 tane olsun dedim.
For pain and for glory.
Arkadaşlar, Baby Shark artık satılmadığı için bence arkadaşlar El Dragon Versudo'yu almanız da bayağı iyi bir tercih olacaktır. Eski bir kostüm ama eskimemiş bir kostüm. Arkadaşlar. Daha fazla şey için abone olup like atabilirsiniz. Ben kaçtım.